Herkese merhaba, ben Mirliva. Bugün iki tane konuğum var. Uzak Doğu'dan Darmoshark markasının N3 ve M3 isimli iki kablosuz oyuncu faresini inceleyeceğim. Niğde'nin N'si, Muğla'nın M'si şeklinde. Mouse'lar gayet güzel, bol renkli bir kutuda geliyor ve içerik olarak mouse'un yanında Paracord USB tip C kablosu, serinleticiler ve yedek skatezler geliyor. Yedek skatez koymaları güzel olmuş bu arada. İlk elime aldığım zaman sağlamlık olarak gayet sağlamlar. Hissiyat olarak mat bir kaplama hissiyatı veriyor. Çok dokulu olmayan bir yüzeyi var N3 ve M3'ün. M3 modelinde sağ ve sol tuşlarda post travel ve pre travel durumları yok. Klikler gayet keskin ve tıklama hissiyatları güzel. Ancak N3'ün sol klikinde böyle çok az da olsa bir post travel durumu var. Post ve pre travel'da açıklayayım. Mouse'da bulunan tuşlara tıklarken basmadan önceki boşluk durumuna pre-travel, bastıktan sonra tuşun hala aşağı doğru ilerlemesine de post travel deniyor. Minimum düzeyde olması oyun anlamında sizi üzmez kullanırken. Ancak benim kliklerim kusursuz olmalı diyorsanız o ayrı bir konu. N3'ün sol kliğinde biraz post travel mevcut dediğim gibi, ancak oyun oynarken falan hissettirmiyor. Yan tuşların basım hissiyatlarına gelirsek tıkladığımız anda çabucak algılayan bir hassasiyetteler. Yani öyle parmağımız dokununca algılayacak türden değil de basar basmaz klik sesini alabiliyoruz. Lakin özellikle N3 modelinde yan tuşlarda post travel dediğimiz bastıktan sonraki ilerleme durumu birazcık söz konusu. M3'ün yan tuşları biraz daha iyi bu konuda. Skatezler fena değil. Alırsanız koruma bantları da bu mavi bantları çıkarmayı unutmayın. Bunlar aslında skatezler çizilmesin diye yapıştırılan koruma bantları. Farklı marka mouse'larda da bunları çıkarmadan kullanan bayağı kullanıcılar var maalesef. Reddit'te falan görmüştüm. Remove falan yazıyorlar artık üstüne, yani çıkarın şeklinde. Alırsanız çıkarmadan kullanmayın lütfen. N3 ve M3'ün içindekilere bakalım. İki mouse'un da sensör olarak sektörün en iyilerinden olan 3395 sensör kullandığını görüyoruz. Artık son dönemde çıkmış mouse'ların sensörlerine yani bakmaya bile pek gerek kalmıyor yani. Firmalar en iyi sensörleri koyuyorlar mouse'larına. Switch olarak Kailh GM8 switchleri kullanılmış. Basım hissiyatı olarak hafif ancak bastıktan sonraki ses ve hissiyat olarak da keskin, güzel bir hissiyatı vardır GM8'lerin. Gayet kaliteli switchler yani, kullananı üzmez. Ağırlık olarak N3 59 gram, M3 ise 58 gram, hemen hemen 60 gram civarındalar. Deliksiz yapıda 60 gram civarı ağırlık gerçekten çok güzel. Bu arada unutmadan mouse'lar 3 farklı bağlantı seçeneği bulunuyor. Kablolu, kablosuz ve Bluetooth şeklinde. Ayrıca USB bağlantı dongle'ları da mouse'un altındaki küçük bölümlerde geliyor. Kutuda ararsanız mouse'un içinde oluyor. 3395 sensör, GM8 klikler derken gelelim mouse için en önemli olan şeye, şekle. N3 sağ el ergo bir mouse. EC2 ve DeathAdder tarzında mouse isteyen kullanıcıları memnun edebilecektir. Yalnız EC2 ve DeathAdder'dan biraz daha alçak bir yapıda olsa da yani palm grip kullanıcılarını memnun edecek bir şekli var. Açıkçası ben beğendim, elime batmadı kullanırken. M3 modeli ise simetrik yapısıyla aslında neredeyse Final Mouse'un Air 58 modelinin aynısı.
Eloshapes.com diye bir site var arkadaşlar. Burada mouse'ların şekillerini karşılaştırabiliyorsunuz. Yani almayı düşündüğünüz mouse'la elinizdeki mouse'u karşılaştırıp fikir sahibi olmak için oldukça güzel bir site. Gördüğünüz gibi Air 58 de yani birebir aynı diyebilirim M3'ü. Logitech Superlight'a da yakın bir tasarım diyebilirim aslında ama Superlight'a göre biraz farklı açıları olan bir mouse. Tutması ve kullanması keyifli. Palm ve Claw Grip kullanıcılarını kesinlikle memnun edecektir. Toparlamak gerekirse 3395 gibi en üst seviye sensöre, GM8 gibi uzun ömürlü ve keyifli switchlere sahip, şekil olarak da hem ergo hem simetrik seven kullanıcılara hitap eden güzel mouse'lar olmuş. Ufak tefek post pre-travel durumları olsa da kullanımı baltalayacak şeyler değil oyunlarda. Ben gerçekten şekil olarak hem N3'ü hem de M3'ü beğendim. Zaten eloshapes.com'dan da gösterdiğim gibi siz de sahip olduğunuz mouse'lardan referans ile almayı düşündüğünüz modeli kıyaslayabilirsiniz. Darmoshark N3 ve M3 modellerini incelemem için gönderen Connect Game'e de teşekkür ederim. İki mouse'u da Connectgame sitesinden 1200 lira civarına alabiliyorsunuz. Videoyu sonraki tarihlerde izlerseniz farklı fiyatlar görebilirsiniz. O yüzden güncel linkleri aşağıya bırakacağım. Farklı renk seçenekleri de mevcut mouse'ların. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.